Of ya, ulan okula geç kaldım ya. Allah'ım yarabbim, öğretmen beni mahvedecek ya. Ay hızlı hızlı gidelim ama kaza da yapmayalım, Allah korusun arkadaşlar. O sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım deadpies ailesi. Sizler gibi ben yakın durmayın. Hadi bakalım hızlı bir şekilde videoyu beğenin arkadaşlar. Hızlı olun, abone olun, like atın ve videoyu da beğenin abi, bunları yapın. deadpies ailesine katılın siz de. Allah Allah, arkamdan bir araba beni mi takip ediyor? Hı? Korna çaldı. Ne oluyor ya? Ulan birisi mi bu? Kim bu? Arkama da dönemiyorum. Hı? Lan oğlum ya, bu şey değil mi? Serseri kız mı Nina? Allah'ım ya Rabbim ya, ne yapacağım acaba? Aa bak korna çalıp duruyor arkadan ya. Allah başıma bela oldu ya. En iyisi şurada bir durayım. Derdi neymiş öğreneyim. Zaten okula geç kalacağım. Tamamdır. Aha o da geldi. Ya Nina ne var ya? Ne var oğlum ya? Beni niye takip ediyorsun? Korna falan çalıyorsun.
Ay Metin ya, neden böyle yapıyorsun anlamıyorum. Bak senin peşindeyim sabahtan beri, ben sana aşığım diyorum, neden anlamıyorsun?
Nina ben seni istemiyorum ya. İstemiyorum abicim. Benim bir kız arkadaşım var. Ne olur Nina ya, yapma bak. Kız arkadaşımla aramı bozacaksın.
Of Metin ya, hayır istemiyorum. Senin kız arkadaşın falan olamaz. Kız arkadaşın da benim, aşkın da benim.
Maalesef Nina, maalesef. Bak beni takip etme, tamam mı?
Hayır Metin, senin peşinde olacağım her zaman, tamam mı? Hadi git şimdi, defol git.
Tamam zaten okula geç kalacağım Nina. Allah Allah, tutma beni ya. Allah hemen gidelim arkadaşlar. Bu bizi var ya takip edecek belli ki. Allah şuralara çıkmayalım da, tamamdır. Şöyle bir basalım gaz arkadaşlar. Otoparka geldik. Hemen şuradan otoparka bir giriş yapalım. Ya var ya okula geciktik iyicene ya. Mahvoldu arkadaşlar. Okula iyicene geciktik yani. Ah iyi bari Leo da gelmiş. Arabası burada arkadaşlar. Arabamızı hemen şöyle çekelim bakalım. Şöyle bir park edelim arabamızı. Tamamdır hop tamamdır hop, biraz geri gelelim arkadaşlar. Çok güzel. Tamam şöyle indik arabadan. Bakayım. Bak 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 o da gelmiş. O da arabasını oraya park ediyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kız başıma bela oldu ya. Vallahi billahi bela oldu arkadaşlar. Ne yapayım, yorumlara yazın. Yorumlara yazmayı unutmayın kesinlikle. Bu kıza ne yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bak geliyor koştura koştura.
Hayatım beni de bekle, beraber girelim okula ya. Ben de geciktim bak senin yüzünden.
Ya ben ne yaptım ya? Allah Allah.
Ya gel buraya diyorum, bak seni şaplaklarım. Al bakalım sana bir tane.
Ya Nina vurma bana ya. Zorbalık yapma. Allah Allah. Arkadaşlar bela oldu başımıza ya. Of of. Hemen sınıfa gidelim arkadaşlar. Bakalım şöyle. Allah ders başlamış.
Ulan eşek sıpası, ulan eşek sıpası, neredesin la sen?
Hocam kusura bakmayın geldim. Nina ne duruyorsun arkamda?
Ay Metin hoca bana da kızacak. Koru beni hocadan, koru, tamam mı?
Ya of vurma ya. Allah Allah. Hocam Nina da gecikmiş de ama benim onunla bir bağlantım yok.
Hayır hayır Metin, neden yalan söylüyorsun? Beraber seninle kahve içtiğimiz için gecikmedik mi?
Ya Nina saçmalama. Benim sinirimi bozma.
Anam şuna bak hele lan. Metin'le Nina manita mı olmuş la?
Lan oğlum benim sinirimi bozmayın, geçin yerinize.
Tamam hocam ya tamam. Allah Allah. Leon haber kanka?
Oğlum sen Nina'ya manita mı oldun lan? Bak Violet çok üzülüyor kanka bu duruma.
Ya yok oğlum, yanlış anlaşıldık işte. Allah Allah ya, bu da yanıma oturdu, Allah'ın cezası. Merhaba Violet.
Ay git başımdan ya Metin, git.
Canım niye böyle yapıyorsun? Yapma böyle, kurbanın olurum ya.
Hayır Metin, şu anda seninle konuşmak istemiyorum. Hocam benimle konuşuyor Metin ya.
O Metin'in canı sopa istiyor sopa. He, gel de döveyim de bir tane seni.
T -t Tamam öğretmenim ya, sustum ya. Of of.
Oğlum gel bakalım, sen çok konuştun, bir tane şu tahtadaki soruyu çöz bakalım la.
Allah ya, tahtadaki soru nereden çıktı hocam ya? Tamam hocam çözeyim, ayıp ediyorsunuz. Arkadaşlar eyvah, yardım edin bana acil. yedi artı on altı artı üç kaç yapar arkadaşlar, hemen yorumlara yazın. Yazanlara kalp atacağım, ne olur yardım edin.
Çözsene oğlum, ne duruyorsun la?
Tamam hocam ya, bir saniye düşünüyorum. Kaç yapar kaç yapar kaç yapar? Hocam sanırım yirmi altı mı yapar?
Ha, aferin lan sana kerataya seni, geç bakalım yerine.
Tamam hocam, tamam geçiyorum. Allah çok iyi oldu.
Ay Metin ya, çok akıllısın sen biliyor musun? Ay senin bu zekana hayranım ben.
Ya tamam Nina, tamam Nina, ne olur benimle konuşma şu anda.
Hocam ben de çözerdim, bu kadar kolay soruyu çözmekte ne var ya? <laughs>
Gel lan, o zaman sen de bunu çöz, gel buraya.
Ah hadi bakalım Mehmet, sana kolay gelsin. Madem çözerdin ya.
Lan çözelim oğlum. Hocam bakayım. Ee, bir dakika dur. Neymiş? Bu neymiş la? Ee, hocam şöyle böyle derken otuz yedi mi yapar hocam?
Lan oğlum nasıl bir cevap lan o? Lan nasıl böyle çözdün la?
Hocam bildim değil mi? Doğruyu söyleyin hocam. Vallahi bildim. Kesin bildim.
Lan oğlum bas yerine git, kafana vallahi sopayı vurdun mu ikiye yararım kafanı, yürü la.
La hoca ne diyorsun la? Neyse tamam hocam. Ee, size saygım sonsuz. Ulan Metin. Ulan Metin hep senin yüzünden. Seninle sonra görüşeceğiz Metin. Ulan senin yüzünden hocadan azar yedim lan. Ulan var ya zaten çözemedim.
Oğlum ne yapayım lan? Yani geri zekalı olmasaydın yani. Yanlış anlama, hakaret etmiyorum. Geri zekalı.
Sen nesin lan? İleri zekalı mısın he? Ulan var ya seninle görüşeceğiz oğlum.
Ya bir git ya, zaten drift yarışında seni yenmişim yani, daha neyle uğraşıyorsun, daha nelerle şey yapıyor bana ya, Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar bir zil çalsaydı da çıksaydık dışarı ya. Bu ne? Bunaldım vallahi bu sınıfta. Hey Violet ya, bir cevap ver artık.
Ay Metin konuşma benimle, bak hocaya şikayet edeceğim seni ya. Allah'ın cezası.
Tamam ya, tamam Violet. Niye böyle yapıyorsun? Anlamıyorum ki ya. Öf, ben Nina ile okula geldiğim için farklı şeyler düşünüyor arkadaşlar. Ama o beni takip ediyordu, ne yapayım? Allah'ım ya Rabbim ya. Oh bir bu eksikti.
Hadi bakalım, zil çaldı gençler, hayırlı uğurlu olsun. Hepiniz çıkabilirsiniz.
Oh be sonunda. Leo dışarıda görüşürüz.
Tamam kanka, hemen şu soruyu çözüp geliyorum.
Tamam tamam. Hadi bakalım biz de çıkalım arkadaşlar. Oh arkadaşlar Leo'yu otoparkta bekliyor olacağım ya. Allah'ım yarabbim, umarım gelir. Leo'da da uzun süre takılamadık arkadaşlar ya. Vallahi billahi ona bir tane kız arkadaş bulmayı düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz, yorumlara yazın. Ulan bu kimin motoru burada kalmış böyle ya? Allah Allah. Neyse arkadaşlar ben en iyisi gideyim vallahi. Yani ah var ya arkadaşlar, bir tane şöyle bak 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 Nina'nın arabası burada. Ben de onun lastiğini mi söksem, ne yapsam? O benim lastiğimi söktü biliyorsunuz. Neyse arkadaşlar çaktırmayın, ben de onun lastiğini sökeceğim vallahi. Dur bakayım Leo gelse ama ya.
Ay gizli gizli Metin'i takip ediyorum. Yapacak bir şey yok. Kendisini var ya çok seviyorum. Aşığım işte. Anlamıyor kendisi. Aman beni görmesin de takip ettiğimi görürse çok sinirlenir bana.
Aa, vallahi Leo geliyor. Kanka gel gel gel. Acil oğlum acil. Bir şey yapacağız Leo ama kimseye söylemeyeceksin.
Kanka ne yapacağız söyle bana ya, sıkıntı yok. Ulan benden sır çıkar mı be dostum, ayıp ediyorsun.
Tamam tamam. Biliyorsun drift yarışında ben kazandım ama kardeşim benim lastiğimi biri sökmüştü. Kim sökmüş biliyor musun?
Dur kanka tahmin edeyim. Nina mı sökmüş?
Aynen öyle. Nina sökmüş, Nina sökmüş. Şimdi ben de onun lastiğini sökeceğim. Gel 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 gel. Hemen şuradan bagajdan hop şunumuzu alalım. Tamamdır. Anahtarımızı aldık arkadaşlar. İngiliz anahtarımızı aldık. Şimdi bakalım sağa solda birisi var mı? Yok. Ulan gel bakalım buraya. Hem de var ya bir tanesini şunu sökelim şöyle. Bunu da sökelim. Ondan sonra bunu da sökelim abi. Bir tane lastik de kalsın. Bence bir tane lastik ona yeter Leo, değil mi?
Aynen öyle kanka. Oğlum hatta lastiklerini gidip çöpe atalım lan. Ne dersin?
Tamam tamam doğru diyorsun. Gel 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 beni takip et. Beni takip et. Hemen şurayı kazalım arkadaşlar. Ulan ulan Nina, sen bana demek böyle yaparsın he. Sen bana böyle yaparsın da benim elim av, avucum armut mu toplar he? Hadi bakalım şunları şöyle atalım. Şöyle şöyle tamamdır. Kimseye söylemek yok, tamam mı?
Lan kanka ayıp ediyorsun vallahi, kime söyleyeceğim?
Ay inanmıyorum. Bunlar ne yaptı ya? Demek benim arabamın lastiğini sökersin he Metin. Ben seni çok seviyorken sen bana böyle yaparsın öyle mi? Ulan Metin ben sana gününü göstereceğim.
Leo koş kanka, koş koş koş. Aman diyeyim bir gören falan olur, koş.
Kanka sana bir şey diyeceğim. Koş oğlum koş. Kaçalım buradan. Vallahi bir gören olursa bak ikimiz de suçlu yaparlar birader.
Haklısın kanka. Harbi ikimiz de suçlu yaparlar.
Kanka neyse, birazdan teneffüs bitecek. Ben, ben gidiyorum sınıfa, tamam mı?
Tamam kanka sen sınıfa git, benim de ufak bir tuvaletim var. Tuvaletimi yapıp geliyorum. Allah çok sıkıştım.
Tamam kankam benim, görüşürüz. Sınıfta seni bekliyor olacağım, bay bay.
Tamamdır. Hadi bakalım bay bay.
Ulan Metin ben sana yapacağımı iyi biliyorum. Sen bekle. Benim tuzağıma düştü sen bir tane gör bakalım.
Hadi bakalım arkadaşlar gidelim bir tuvaletimizi yapalım ya. Acayip derecede bir tuvaletim geldi ama anlatamam arkadaşlar. Tamamdır. Buraya girelim arkadaşlar. Hop şöyle girelim. Of tamamdır. Ulan ne tuvaletim geldi ya. Allah. Çok felaket tuvaletim geldi. Oh be rahatladım.
Demek erkekler tuvaletindesin. Ben sana yapacağımı biliyorum. Şöyle tamamdır.
Hı? Ne oluyor lan? Bu ne? Oğlum bu ne lan? Ne geldi böyle içeri? Hı? Hı? <coughs> Arkadaşlar ne oluyor? <coughs> Allah! Lan boğuluyorum. Yardım edin. <coughs> Olamaz. Ah, Arkadaşlar başım dönüyor. Ah, nasıl gideceğim? Hayır, gidemiyorum. Kim yaptı bana bunu? Ha? Nina. Hayır.
Ay Metin saklan oraya saklan. Kendini serbest bırak. Benim kollarıma bırak merak etme.
Ah,
Ha, tamamdır. Şimdi seni götürme vakti Metin. Tamam Metincim, senin artık yerin burası. Hoşça kal canım benim. Öpücük yolluyorum sana kocaman.
Aa, arkadaşlar ne oluyor? Ha? Ha? Ellerim kollarım mı bağlı, bana mı öyle geliyor? Lan harbiden ellerim bağlı. Ulan beni buraya kim koydu? Açın lan. Oğlum yardım edin. Yardım edin lan. Bu ne oğlum? Dolabın içinde ne arıyorum? Ulan bir dakika. Hayal meyal hatırlıyorum da sanki... Ulan, ulan Nina, bunu sen yaptın değil mi bana? Allah'ım yarabbim bir yardım edecek yok mu? Git demiş bir de kapıyı ya. Zaten ellerimiz de bağlı. Şuna bakın arkadaşlar. Ellerimiz bağlı yani. Allah'ım yarabbim ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Aşırı dalgası. Ne yapacağım bilmiyorum. Hiç yiyecek bir şeyim de yok. Allah'ım yarabbim. Hey imdat! Yardım edin. Yardım edecek yok mu? Arkadaşlar hızlı bir şekilde yorumlara yazın. Hızlı bir şekilde yorumlara yazın. Beni Leon'un gelip kurtarması gerekiyor. Ulan ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Acilen birinin yorumlara yazması lazım ya. Of! Resmen burada kilitli tutuluyorum abi. Bu ne ya? Başıma gelenlere bak. Kafayı yiyeceğim galiba. Kafayı yiyeceğim. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ay hemen şöyle sınıfa girelim. Ay hocam merhaba. Kusura bakmayın geciktim birazcık ya. Tuvaletteydim de.
Lan kızım Metin nerede Metin? Metin nerede? Sen ne görüyorduk en son?
Ya hocam bilmiyorum ki. O benim zaten sadece arkadaşım. Bilmiyorum hocam. Neyse ben yerime geçiyorum. Tamam, kimse öğrenmemeli ya. Kimse öğrenmemeli. Metin'i kaçırdığımı kimse öğrenmemeli.
Allah Allah. Hocam Metin gelecekti. Sınıfta buluşacaktık onunla. Niye gelmedi ya? Başına bir iş mi geldi acaba? Ne oldu?
Ha Leo bir de git arkadaşına bak bakayım. Neredeymiş lan bu hergele? Kesin gene dersten kaytarıyor çabuk.
Tamam öğretmenim, sıkıntı yok, ben gidiyorum.
Ay ne oldu acaba Metin'e ya? Başına bir iş mi geldi acaba? Allah'ım yarabbim. Öğretmenim ya böyle o gitmesine gerek yok aslında.
Ya niyeymiş ya? O benim arkadaşım. Öğretmenim ben gidiyorum.
Tamam evladım hadi kalk da git.
Tamam, tamam öğretmenim gidiyorum. Ulan, ulan Metin ne geldi başına? Bir şey mi oldu oğlum sana?
Of ya, gelen yok giden yok. Hı? Biri geçti. Lan imdat, yardım edin. Lan Leo'ya benziyordu sanki o. Allah duymadı beni galiba ya. Umarım beni aramaya devam eder. Kesin beni arıyor ya. Allah Allah. Arkadaşlar ellerimiz kollarımız bağlı. Çıkamıyoruz. Kaldık burada. Acıktım, susadım. Her şey başıma geldi ya. Of, aha bir tane daha geçti. Lan Leo, lan oğlum buradayım. Duymuyor musun? Buradayım.
Lan oğlum sen misin lan? Ha? Burada ne arıyorsun birader? Dur bakayım. Kilitli lan burası. Oğlum sen burada ne arıyorsun?
Lan oğlum sorma. Nina beni buraya hapsetti Leo. Öğretmene haber vermen lazım oğlum.
Dur lan dur. Dur bekle birader, ben bu kilidi açarım. Bir tane taş alıp geliyorum dışarıdan, bekle.
Tamam tamam, git taş al gel hadi.
Tamam lan geliyorum, bekle.
Ha, ha vallahi Leo beni kurtarıyor. Allah razı olsun Leo'dan ya. Of nerede kaldı bu çocuk ya? Hala gelemedi ya. Allah'ım ya Rabbim. Aha geldi. Lan oğlum o ne, manyak mısın?
Lan dur oğlum kımıldama tamam. Bir tane daha sıktık mıydı şuraya bu kilit açılır abi.
Ha açtı. Vallahi açtı. Lan Leo, lan Leo. Ellerimi de çöz kanka, ellerimi de çöz. Acil oğlum. Acil ellerimi de çöz. Heh, tamam Leo. Oğlum teşekkür ederim lan. Allah senden razı olsun. Oğlum silahı indir, manyak mısın? Sen bunu nereden çıkardın?
Kanka benim dededen yadigar. Bagajda duruyordu hemen kaptım getirdim, iyi yapmamış mıyım oğlum?
İyi yapmışsın lan, iyi yapmışsın. Arkadaşlar Leo vallahi beni kurtardı. O Nina'ya haddini bildireceğim. Bir sonraki videoda ne olsun istiyorsunuz? Yorumlara yazın. Fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. O zaman da videomuzun sonuna gelelim mi Leo?
Kanka ilk gel bence bir nineye öğretmeni şikayet edelim.
Tamam doğru diyorsun. Öğretmenim, öğretmenim acil. Vallahi beni var ya Nina okuldaki kilide hapsetti.
Hı, lan oğlum dersten mi kaytarıyorsun lan?
Öğretmenim vallahi şaka yapmıyorum. Arkadaşlar yorumlara yazın da öğretmen inansın. Neyse sağda solda iki tane süper hero var. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz. Hadi bakalım sağ solda çıkan iki tane süper hero'ya tıklayın. Ortadan da ne yapsınlar Leo?
Kanala abone olsunlar kanka. Ne yapmaları gerektiğini zaten biliyorlar. Onlar da bizim ailemiz, canım ailemiz.
Aynen öyle. Hoşçakalın ve görüşürüz.